Tamam hadi.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün e, son oyuncuda e, Skyblock oynuyoruz. Hoş geldiniz. Yanımda Mustafa var. Hoş geldin Mustafa.
Hoş buldum. Selam abi.
İşte, e, şimdi şu, sen şu ağacı kazmakla başla istersen.
Tamam abi.
Bana ver biraz ağaçtan. Çünkü e, bu sistem yapacağım burada. Sen bunun sistemini yapmayı biliyor musun? Ben bilmiyorum da.
Ne yapmayı?
Şu e, şunların sistemini yapmayı. Şu obsidyen mi taş mı neyse.
Cobblestone ge- Generator mı?
Ha.
Of. Hatırladığım kadarıyla e, yapmaya
Bak obsidyen olursa yanarız.
çalışırım. Aynen.
Kötü olur.
Dur şuraları kapatsana.
Kapalı zaten buralar.
Kanka şuraları kapat.
Aa dur. Ben burada kullandım.
Dur bir saniye.
Ben şu ağacı al alayım. Bana ağaç ver biraz. Evet. Biraz amatörüz gördüğünüz gibi. Çünkü ben ilk defa hayatımda Skyblock oynuyorum. Yani kusura bakmayın eğer bir şeyleri bilmiyorsak. Cidden her yapışımda bu işi obsidyen oluyor sürekli. Bak inşallah yapabiliriz be hocam.
Ben böyle hatırlıyorum.
Ha, helal lan Yusufi.
Heh. Tahta kazma yap.
Tam e, yapıyorum bekle. Bana bu tahtaları sal. Ha dur, bende var tahta. Şuraya koyalım. İdareten kötü bir yer oldu ama olsun. Allah dur, kafa gitti. Şöyle hocam. Ananı şimdi ha. Ananı satayım. Dur. Oğlum bu yanıyor lan bazen. Bunun üstünde mi durmam lazım acaba benim? E bu gidiyor ama.
Kanka envanterine bak, geliyor mu taş?
Heh, benim üç tane taşım var şimdi. Gideyim taş kazma yapayım, daha hızlı kazarım. Bak ben buraya şunları koyayım bu.
Tahta kazmayı bana ver.
Dur veriyorum. Ah. Şu aşağıları kazsana, bir şeyler var gibi aşağıda. Hop.
Bazıları taklaya geliyor. Allah bak taklaya geldi mesela. Hop oğlum ne oluyor lan? Şunun dibinde var mı? Yok. O zaman şöyle.
Taşları kazıyorum aşağıdaki.
Tamam. Biraz arsayı genişletelim bence. Bizim stratejimiz yok ama gene de yapabiliriz. Arkadaşlar e, eğer böyle sadece Skyblock'tan ya- oluşan bir Skyblock e, sunucusu yazarsanız yoruma onu oynarız. Çünkü bu sun böyle sunucularda biraz zor oluyor hani sadece fazla şey olmuyor, beğenmiyorum.
Tahta versene biraz.
Tahta mı? Dur vereyim. Tamam. dokuz tane al. Şurada. Sen zaten tahta kazdın. Tahtan yok mu senin? Oğlum benim benim bir sürü taşım vardı.
Sana verdim hep.
Ha o taşları gittim orada kullandım doğru. Çekil. Sana taş vereceğim. Şimdi git kap- arsayı büyüt biraz. Şöyle. Ha. Evet sen büyütüyorsun. Şimdi bir- şu crafting table falan. Şöyle salakça bir şeyler yapalım buraya. Bunlar lazım olacak bize. Sen git kaz, ben şuraları doldurayım. Aşağıda neler var?
Taş var sadece.
Şey ver salsana bana. Şunu akıtalım da belki düşeriz.
Evet, tamam. Şey düşürdüm. Fidan düşürdüm.
Tamam. Bende de fidan var iki tane. Şurayı dikelim abi. Bir buraya, bir de buraya.
Tam bir tane daha fidan düşürdüm.
Oh shit.
Tam üçüncü fidan da düşürdüm.
<laughs> Ankara Sincan yazıyordu. İspan. Ajemia'da. Hocam şöyle biraz daha kazalım.
Şunun aşağısı garip oldu yalnız. Oğlum.